Gençler selamünaleyküm. Tefsirde birinci üniteyle ilgili videomuzdan sonra bir de soru çözelim istedim. İlk sorumuz şöyle. Bakara suresinin 1 ve 5. ayetinin mealleri veriliyor. Buna göre Allah Celle Celaluhu'ya karşı gelmekten sakınanların üç temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada hemen bakalım. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Kimmiş onlar? Gaybe inanırlar. İmani bir mesele. Namazı dosdoğru kılarlar. İbadetlerle ilgili bir mesele. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda harcarlar. Bu da ahlaki bir mesele. Yani doğru cevap Edirne iman, ibadet ve ahlak olmalı. Burada şu şık sizi karıştırmasın, kafanızı karıştırmasın paylaşma diye. İmanın üç temel esası nedir diyecek olursak iman, ibadet ve ahlaktır. Paylaşma değildir. Paylaşma ahlakın da içinde olan bir alt dal olarak zikredebiliriz. 2. Bir açıklama yapılmış ve Mehmet Akif'ten bir beyit var. İnmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne fal bakmak için. Şiirde belirtildiği gibi Kur'an'ın indiriliş amaçlarından biri olamaz diyor. Edirne şıkkına bakalım. İnsana yalnız dünya mutluluğu getirecek kurallar koymak değil, dünya ve ahiret mutluluğu getirecek kurallar koymak diyebiliriz. Doğru cevap Edirne. 3'e bakalım. Kur'an'ın yazılması, korunması ve çoğaltılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kronolojik olarak doğru sıralanmıştır? Hemen bakalım. Zannediyorum Denizli şıkkı. 3. İnen ayetlerin vahiy katibine yazdırılması. Evet. 1. Mushaf haline getirilmesi. Evet. 5. Çoğaltılması doğru. Harekelenmesi ve noktalanması doğru cevap Denizli. Evet. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ortamla ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Burada şurası 2 olacak. Ona dikkat edelim. İnşallah. Denizli şıkkına bir bakalım. 2, 4 ve 5. Okuryazarlık oranının yüksekliği değil. Egemen inanç sistemi putperestlik doğru. Toplumsal hayatta sınıf ayrımının bulunmaması değil. Sözlü kültürün yaygınlığı ve şiire önem verilmesi doğru. Aslı bozulmuş bir Allah inancı evet. Doğru cevap Denizli. Fatiha suresinde geçen sadece sana kulluk eder ve yalnız senden yardım isteriz. Bunun yukarıdaki ayetten çıkarılacak en doğru anlam. Ceyhan şıkkına bakalım. Kulluk ederken ve yardım isterken yönelecek tek ve doğru adres Allah'tır. Doğru cevap Ceyhan.
Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın peyderpey inmesinin hikmetlerinden biri değildir? Bursa cevabına bir bakalım. Mekkeli müşrikler ve ehli kitap Kur'an'ın bir bütün halinde toptan inmesini istememişlerdir. Bu değil. Bununla ilgilisi yok. Ama diğer A, C, D ve E şıkları çok güzel hikmetler barındırıyor. Mutlaka okuyalım. Yedinci soruya bakalım. Hak ile batılı ayıran hangisiydi? Furkan. Evet. Burayı indirelim. Bir diğer sorumuza geçelim İnşallah. Onu şuradan bir açıvereyim. Evet. Burada da bir 16 tane sorumuz var. Kur'an-ı Kerim hangi halife döneminde kitap haline getirilmiştir? Doğru cevap Adana, Hazreti Ebu Bekir. Kur'an-ı Kerim'in hak ile batılı birbirinden ayıran anlamına gelen diğer ismi, hak ile batılı birbirinden ayıran Furkan. Kur'an-ı Kerim'e ilk hareke koyma işlemi kim yapmıştı? Esved et-Düeli, Denizli şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden El-Hüda hangi anlama gelir? Doğru cevap Adana, doğru yolu gösteren anlamında. Hangi halife döneminde mushaflar çoğaltılmıştır? Hangi halife? Doğru cevap Ceyhan olacak, Hazreti Osman. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim çoğaltıldıktan sonra gönderilen şehirlerden biri değildir? Hangisi? Evet, doğru cevap Bursa, Bağdat olacak. 7'ye bakalım. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması için hazırlanan heyetin başkanlığında kim vardı? Doğru cevap Ceyhan, Zeyd bin Sabit. 8. Kur'an-ı Kerim'in noktalama işiyle ilgilenen ve günümüzde kullanılan haline getirerek son halini veren kim? Adana, Halil bin Ahmet. İlk işi başlatan Esved et-Düeli, daha sonra Halil bin Ahmet bitiriyor. 9. Hz. Ebubekir döneminde yalancı peygamber Müseylime'ye karşı 633 yılında yapılan savaşın adı neydi? Yemame Savaşı. Bursa doğru cevap. 10. Hz. Muhammed'e ilk vahiy nerede gelmiştir? Doğru cevap Adana, Hira Mağarası. İslamiyet öncesi Arapların yaşadığı döneme ne denir? Evet, doğru cevap Denizli, Cahiliye devri. 12. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Araplarda var olan dini inançlardan biri değildir? Bursa, Şamanizm. Bu eski Türklerdeki olan bir inanç.
13. Secavent ne demektir? Evet, biraz farklı bir soru. Kur'an-ı Kerim'deki işaretler diyoruz. Ceyhan. 14. Aşağıda verilenlerden hangisi İslamiyet öncesi Arap toplumuna ait bir özellik değildir? Evet, hemen doğru cevap anlaşılıyor zaten. Denizli, içki ve kumar yasaktır. Hayır, içki ve kumar yasak değil. Hatta bunlar insanları ezmek için kullanılan birer araç haline getirilmiş. 15. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Arap toplumunda görülen ekonomik gelişmelerden biri değildir? Denizli şıkkı, tarım gelişmiştir diyemeyiz. Her ne kadar hurma tarımı yapılsa bile tarım gelişmiş vaziyette değil. Bundan dolayı tarım gelişmiştir diyemiyoruz. Kervancılık var, hayvancılık var, ticaret var, şiir yarışmaları var. Evet, burada Edirne şıkkı bir kafa karışıklığına sebep olabilir. Şiir yarışmaları düzenlenmekte. Evet, düzenlenmekte. Edebiyat gelişmiş. Bu şiir yarışmaları sonunda hediyeler var, ödüller var gibi bir takım ekonomik gelişmeler var ama tarım gelişmiştir diyemeyiz. Allah'ın insanlara iletmek istediği mesajlarını peygamberlere iletmesine ne ad verilir? Ona da Adana şıkkı vahiy diyoruz. İnşallah. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.